Merhaba sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni hafta 7-13 Temmuz haftası size hangi enerjileri getiriyor hayatınızda? Bir de Oğlak Dolunay'ının açacağı kapılar ya da tamamlamalar neler olacaktır detaylarıyla videoda buluyor olacaksın. Lütfen uyumlan ve odaklan. Aramıza yeni katılan sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar. Bakalım senin hayatında neler olacak, şimdi onu da görüyor olacaksın. Lütfen emeğe saygı için abone olmayı, bildirimleri açmayı, güneş yükselen ve ay burcunu da biliyorsan kanalımdaki videoları o şekilde izlemeyi, izledikten sonra da güzel beğeni ve yorumlarını da bırakmayı unutma. Destekleriniz, takipleriniz çok kıymetli. Bu anlamda emeğe saygı gösteren herkese çok teşekkür ediyorum yürekten. Ayrıca burcunu bildiğin arkadaşlarınla da kanalımı, videolarımı paylaşırsan sen de onların bu rehberliği almasında destek verebilirsin. Ve onlar da geleceği bir adım önceden görebilirler. Evet, sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, 7-13 Temmuz haftası sana hangi olguları getiriyor? Hayatının hangi alanları harekete geçecek bu hafta? Hangi konular gündeminde olacak? Detaylarıyla videoda buluyor olacaksın. Soru cevap yapıyorum biliyorsunuz. Videonun sonuna kadar izleyiniz lütfen. Bakalım bu yeni hafta size neler getiriyor sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar. Evet sevgili Başak, Yükselen Başak, Ay Burcu Başaklar, haftanın başında çalışma hayatınızla ilgili güzel eforlar sarf ettiğiniz ve karşılığını alacağınız bir döngüye başlıyorsunuz. Özellikle çalışma hayatınızda mesailerinizde artış olsa dahi bilin ki bu mesailerin karşılığını alacaksınız. Çalışıyorsanız da bu mesailerle birlikte birikmiş bir hakkınızın ödenmesi, bu bir mesai farkı ücreti ödenmesi, maaşa zam gelmesi, terfi durumları, güzel çalışma düzeninden elde edilecek gelirler hayatınıza akıp gelecek. Aşkla ve istekle yapacağınız şeylerden olumlu sonuçlar alacaksınız. Onu net söyleyeyim. Hayatınızda neşe, bolluk ve zenginliğin olacağı bir hafta. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. O arkadaşlarınızla belki çok güzel sohbetler yapabilirsiniz. Bir buluşma gerçekleşebilir. Eski bir dostluğun canlanması ve o eski dostluktan gelecek olan belki bir faydanın da doğması durumu söz konusu olacak. Emeklerinin karşılığını, hasadını alma durumları da gerçekleşebilir. Onlara da bakacağız. Net bir karar vereceksin. Aklında bir sürü soru işareti var sevgili Başak. Ve sen bunu netleştirmek için kendin adına ani ve güvenli olan bir karar vereceksin. Bazı konuları aklında netleştirip özgürlüğe kanat çırpacaksın zihinsel açıdan. Şimdi Bir ilişki mahvolması söz konusu oluşabilir. Hayatında arkandan söylenmeyen bir söz söylenebilir. Bir ihanet meydana gelebilir. Ya da hayatında ufak bir aksilikle de karşılaşabilirsin. Burada detaylara bakacağım şimdi. Yepyeni haftada bakalım. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar neler yaşayacaklar? Sevgili Başak, yeni bir şey deneyeceksin. Bu bir arkadaş grubu içerisine girmek ya da belki de geçmişte arkadaş olduğun bir kişiyle tekrar buluşmak, yeni bir daha üretici konuma geçmek gibi diyebiliriz buna. Mesela aşk ilişkinde daha üretici olayım deyip yeni bir metot belirleyip o kişiyle bağlantıya geçmek ve yeni bir sayfayı açma durumu hayatına gelebilir. Arkadaşlıkta bir tamamlanma, dostlukta tamamlanma, emek verdiğin konular hayatında nelerse bunda tamamlanma yaşanabilir ve açılan yeni sayfayla net bir karar vereceksin. Artık hayatında hiçbir soru işaretine yer vermeyip kalıcı bir karar alacaksın sen. Bu kalıcı kararın mahvolan bir ilişkiyle, bir şekilde hayatın sana yüklediği zorluklarla, yüklerle alakalı olacak ve şans kapını çalıyor olacak. Bunu söyleyeyim. Bolluk, bereket ve şans açıları haftanın sonuna doğru seninle birlikte aslında görünüyor ve bir şey hizmet edecek sana. Kendi burcundan olan birisiyle bir temasa geçme durumu ve onun sana hizmet etmesi ya da o geçişi kolaylaştırması da yaşanabilir. Bakalım detaylara şimdi. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar yepyeni haftada neler yaşayacaklar? Bakalım. Evet, şimdi haftanın ana gündemi sensin ve kendi hayatında, özellikle çalışma hayatında istediklerini elde edeceksin. Paranı arttıracaksın. Özellikle uzun zamandır dileklerine kavuşacaksın. İş ve işten elde edilecek gelirlerle ilgili güzel şeyler hayatına akıp gelecek. Bu arada gerçekten dilediğin başka konular varsa hayatında da daha böyle aşkla ve sevgiyle üretken konularla alakalı onlarla da ilgili dileklerin kabul olacak. Şimdi bir konuda hayatında daha sıkıntı duyulan bir alanı iyileştirmek için farklı bir metot uygulayacağını görüyorum burada. Kendinle ilgili ve hayatınla ilgili sana iyi olana döneceksin. Ona dönerken yeni bir metoda başvuracaksın. Yeni bir yol deneyeceksin belki de. Bu bir ilişkiyle alakalı olabilir. Bir düzen gelecek hayatına. Özellikle ayrıldığın, yani ayrıldığın mı yoksa düzenler ayrı, İstikrarlı şekilde bu kendi konforlu alanında durmakla alakalı. Yani burada bu alanda mı durmalı? Araya mesafe koyulan bir durum var çünkü. Yoksa bir araya gelip de eski günler mi yad edilmeli? Burada açılacak yeni sayfa seni biraz özgürlük kısıtlamasına getirebilir. Yani bir arada belki de sohbet ettiğiniz, geçmişte bir şeyler paylaştığınız insanlar, dostluklarınız olabilir. Bazılarınız bu dostluklara blokaj koyacak. Onu söyleyebilirim. Mesela daha böyle uzak kalmak, kendi kafanı dinlemek açısından da olabilir hayatında. Bazılarınızın için ise bloklar kalkabilir. Mesela engeller vardır. İletişim engelleri, bunlar kalkabilir, diyaloglar artabilir. Yeni açılacak sayfa hayatında bir sonraki aşamaya seni geçirecek. Bu senin kapana kısılmış, özgür olamayışın, önünü göremeyişin ve kendi zincirini kırmakla ilgili olacak özgürlüğe artık bir şekilde açılan kapı. Bu yeni düzen biraz bak bazı şartlar ve kısıtlayıcı koşullar da getirebilir hayatında ama yeni bir düzen. Yani bu yeni düzen hayatında bir ilişki açısından da iş açısından da olsa belki de bu yeni düzenin kurallarına uyman gerekebilir kendi hayatında açıkçası. Ya da belki de bu yeni düzene geçişte idarenin sende olmaması, yönetilmenle alakalı bir durumda ama tam da önünde göremiyorsun. Şimdi net kararı nerede veriyorsun sen? Senin için değerli olan kişide veriyorsun. Kaybetmek istemiyorum artık ve net karar vermeliyim ben artık bu konuda. Benim için hem kendi değer yargılarıma sahip çıkmalıyım hem de değerli olanı da korumalıyım diyeceksin ve burada net karar vereceksin. Değerli olanı hayatında korumaya adapte olacaksın. Bir sorumluluk üstleneceksin sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Bu sorumluluk kalıcı bir sorumluluk olacak hayatında ve ya bir uzun ilişki sorumluluğu olur ya da hayatında alacağın önemli bir kararla ilgili alacağın sorumluluk. Bak bunu kendin hazırsın artık ve istiyorsun görünüyor. Şimdi bu ilişki niye mahvoldu? Bunun uyanışını yaşayacaksın. Bu ilişkide sen sorumluluk almadığın için mi oldu? Sen aslında bu ilişkinin neden mahvolduğunda kararlı duruşunu sergilemediğin için mi oldu? Uyanış yaşayacaksın sen burada ve bu şansı tekrar değerlendirip değerlendirememe ile ilgili olarak detay gündemine gelecek. Detaylarda çok boğulduğunu, bekarların evlenmek bana hizmet ediyor mu? Bu evlilik kurumu içerisine girmeli miyim?
Bunun olması için de hayatımdaki bazı detaylı durumlar söz konusu, ayrıntılar var. İçsel kendimi burada sorgulayacağım. Uyanış yaşayacaksın sen. İlişki hayatın niye yolunda gitmedi? Bunun uyanışını yaşayacaksın burada. Bir fırsat daha eline geçecek görünüyor. Burada bu fırsatın değerlendirilmesi senin kendi kafandaki çözeceğin durumlarla alakalı o ayrıntı. Hani kendi içine ışığını tutup bildiğin yerden aslında kendine soru soracaksın sen bu işin çözümüyle ilgili olarak. Soru cevaba geçeceğiz. Evet, bir hafta kafan karışık olacak. Nasıl yapmalıyım? Seçmeli miyim? Gitmeli miyim? Başarmalı mıyım? Hangisini seçmeliyim? Hangi yola ilerlemeliyim? Düşünceler havada askıda kalabilir. Biraz flu olabilirsiniz. Ama haftanın sonuna doğru çok net karar vereceksiniz kendi hayatınızda. Artık bir şeyleri kaybetmek istemiyorum diyeceksiniz. Yani benim artık bir şeyleri kaybetme lüksüm yok. Ve bu anlamda da kafanızdaki karışık olan soruları netleştirme aşamasına da geleceksiniz. Soru cevap yapalım bakalım şimdi. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Yeni haftada başka neler yaşayacaksın? Hangi enerjiler var hayatının üzerinde bakalım. Başka neler yaşayacaksın? Hangi konular? Evet, gene dilekler. Dileklerin kabul oluyor. Sen neyi çok istiyorsun bakalım sevgili Başak. Diyorsun ki uykusuz geceler bitsin, travmalar gitsin, artık bir şeyler kaybetme korkusu yaşamayayım ben. Bir şekilde hayatımda şu evham enerjilerinden kurtulayım. Kaderin beni sapladığı bir yer varsa da bir kısır döngü, bunun içinden çıkayım. Kederden, üzüntüden kurtulmak istiyorum artık dediğin bir durum var hayatında. Bu dileğine ulaşmak istiyorsun sen kendince ve bu aşk. Bazı başaklar ikizler burçları ile alakalı olarak bir gündem meydana gelebilir. Eğer hayatında ikizler burcu olan varsa, daha önce olmuşsa bununla ilgili o kişiyi diliyor ve istiyorsan da işte acaba kaybedecek miyim, kaybetmeyecek miyim, tekrar hayatımda olabilir mi? Ya da acaba ne düşünüyor, hani olabilir miyiz gibi olgular hayatına gelirken bil ki çözülme yaşanacak. Ya o kişiyle sen bir sosyal medya üzerinden ya da telefon üzerinden iletişime geçeceksin görünüyor. Aşk hayatında dileklerine kavuşuyorsun. Hani böyle çok sıkıntıya, seni evhama sürükleyen, kedere, üzüntüye, gözyaşına boğan ne varsa 21 günlük süreçte ya da ayın 21'inde çözüme ulaşacak ve tatlı dil, güler yüz, konuşma, Problem neyse o problemin odak noktasının belirlenip de aslında diyaloğa geçip bunun çözüme ulaştırılması dileklerine ulaşıyorsun. Bir de bazılarınızın hani bir sözleşme, anlaşma, kontrat süreçleri oluşabilir. Bunlarla da ilgili kendinizle ilgili çok istiyorum olmasını ama olur mu olmaz mı? Yani endişeye de kapıldığınız bir şey varsa merak etmeyin. 21 günlük süreçte ya da ayın 21'inde zaten bunların hepsi yoluna giriyor. Bu evham endişeyi boşuna yapıyorsun. Dileklerine kavuşacaksın çünkü. Her şey güllük gülistanlık olacak senin adına. Aşk hayatında da açılma yaşanacak açıkçası, onu da söyleyebilirim. Peki. Sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar. Yeni haftada başka hangi enerjiler etrafınızda ya da hangi konularda dönüyor olacak? Evet, şimdi bakalım bu neden kaynaklıymış. Evet. Bazı başakların kendi hayatlarında miras konularında akrabalarından dolayı beklenen bir kalp kırıklığının yaşanma durumu gerçekleşebilir. Özellikle ailenin köklerine dayalı akrabalık ilişkilerindeki bir ihanet, kalp kırıklığı. Ayrıca bağlanma korkuların var. Bu bağlanma korkularında hayatında ihanete uğramak istemiyorsun. Hani bir şekilde beklentini çok yüksek tutma. Çok diplere kaçan bir enerjin var. Seni yakıyor ve kavuruyor burada. Bağlılık konusu, kök salmak, nereye aitim, kime aitim, bu olgular var burada açıkçası. Bunlarla ilgili aile içerisinden gelebilecek bir kalp kırıklığının oluşma durumu oluşabilir ama bu akrabalık ilişkileriyle ilgili gibi görünüyor açıkçası. Miras konusu da gündeme gelebilir belki de hayatında. Bir de sanki eskiden bağ kurduğunuz, eskiden beri bağlı olduğunuz kişiyle bağlarınız tekrar depreşebilir görünüyor burada. Hırslara kapılmayın, negatif enerjiye geri düşmeyin. Bir şekilde kalp kırıklığı ve ihanetler yaşayabilirsiniz. Bu yüzden de önemli olan bağı korumaktır. Ve üçüncü şahısların ilişkilere müdahale etmesiyle ilgili bir durum da olabilir. Mesela bağı zedelemekle alakalı da olabilir bu hayatınızda. Bir de bazılarınızın araba alma, araçla alakalı bir konuları var. Sanki aileden gelecek bir maddi parayla araba alma konusu ya da hayatını hızlandırma konusu gibi. Bu konularda da sanki birazcık kalp kırıklığı oluşabilir. Peki bu süreç sonunda ne olacak? Ona bir bakalım. Akışa bakılacak diyor.
Geçmişle alakalı, geçmişte bağlı olduğunuz kişiyle ilgili acaba ihanet eder mi etmez mi? Bir şekilde tekrar aramızda ya da ben ona ihanet ettim ya da bir şekilde ihanete uğradım ama burada bu bağ devam ediyor mu? Buna bakılma. Geçmiş hatıralara, belki telefonda bulunan fotoğraflara, kişinin resmine bakmak gibi. Bu geçmiş bir kalp kırıklığının gündeme gelmesi tekrardan görünüyor. O kişini incelemek, tekrar belki iletişime geçme durumu da yaşanabilir. Bağlanmakla bağlanmamak arasındaki yaşadığınız ihanet ve kalp kırıklığı olabilir bu. Belki de kalıcı bağ oluşturmak istediğiniz, belki de hızlı davrandığınız ama ihanet gördüğünüz bir konuda tekrar eski bir bağın gündeme gelmesi, onun sizi özlemesi konumu da olabilir. Telefonda belki de bir mesaj durumu da yaşanabilir. Nereye gidiyor? Burada özellikle kendiyle alakalı. Kendin bertaraf edeceksin diyor. Bağlanma konularında, ilişki konularında, akraba ilişkileri dahil bertaraf etmek. Geçmişten gelen artık kalp kırıklıklarını istemiyorum ben hayatımda ve kolay da bazı şeyleri bertaraf edebilirim, başa çıkabilirim deyip kendine, özüne döneceğin bir durum gerçekleşiyor hayatında. Bir aşk hayatınıza bakalım sizin sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başaklar bu yeni haftada aşk hayatında neler yaşayacaklar bakalım. Aşk hayatınızda ne var? Sevgili Başaklar, öncelikli olarak kendi hayatınızda sanki hani kimse bilmesin, kimse görmesin, hayatıma bir sağlam adım atayım, ben bir yön vereyim dediğiniz bir olay olacak. Ayın 25'ine varan bir süreçte, 25'inde bir aslan yeni ayı var. Bu yeni aya kadar olan süreçte hayatınızda yine bazı gerçekleri görmezden gelebilirsiniz. Burada benim size tavsiyem güvenin. Kendinizi güvende tutun ve sadece kendinize güvenin. Bir adım atılma durumu var hayatla ilgili olarak aldığınız kararda. Burada kendinizi sağlam temele koyun. Sağlam bir ilişkiye başlayın. Gerçekleri görün ve yüzleşin, kaçmayın. Kendinizi garantiye alın ilişki içerisinde. Özellikle size güvendirsin.
Güvenmediğiniz arkadaşlık yapmayın, güvenmediğiniz ilişki içerisinde bulunmayın ama burada kendini garantiye almadan, herhangi bir şekilde bir yüzleşme yaşamadan, yine bir şeyleri görmezden gelmeden yola çıkma. Çünkü hayatında adım atacağın bir süreç var. Şimdi bu süreçte sağlam bir adım atacaksın. Fakat burada bazı gerçekleri görmezden gelme. Boğa ve oğlak olguları hayatında olacak. Boğa burcu bir kişi sana adım atabilir. Sen bir yuva kurmak için adım atabilirsin. Ev, emlak konuları gündeminde olabilir. Burada gerçeklerle yüzleşilecek konu bu kişinin kendi ailesiyle yaşayıp yaşamadığı ya da yaşayacağı ya da bir şekilde senin kendi düzenini ayrıyetten kurup kuramayacağınla alakalı bir durum olacak bu. Yani burada hayatına gelen kişi ve senin belki de kendi hayatına yön verirken sağlam bir temel inşa et. Ve sakın bir şeyleri, gerçekleri görmezden gelmeden değil, yüzleşerek, kendini garantiye alarak ilerle. Hep garantici ol bu hafta. Kesinlikle. Evet. Ne diyoruz? Etrafınızda her zaman size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle güzel, kaliteli, olumlu zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları güneş yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa izlerseniz benim rehberliğimde nasıl da şifalandığınızı görüyor olacaksınız. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de gelir size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.